Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber sonuç yayınlarından olasılık hesabındayız. Örnek sorumuza bakalım. 3 kız ve 5 erkek öğrencinin bulunduğu bir sınıftan rastgele 3 öğrenci seçiliyor. Buna göre seçilen 3 öğrenciden en az birinin kız olma olasılığı kaçtır denilmiş bize. Şimdi arkadaşlar 3 kız 5 erkek yani toplamda 8 öğrencim var. Bu 8 öğrenci arasından 3 öğrenci seçeceğim. O zaman diyorum ki ben örnek uzayımın eleman sayısını şu şekilde bulurum. 8'in üçlü kombinasyonu. Bulalım. 3 adım geri gittim. 3'ü de sonuna kadar açtım. Burası 6 yaptı. 6 ile sadeleştirdim. Demek ki örnek uzayımın eleman sayısı 56'ymış. Ama benden özellikle istenen bir durum var. Hangi durum arkadaşlar bu? Seçilen 3 öğrenciden en az biri kız olsun diyor. O zaman ben 3 kız arasında bir kız öğrenci seçerim. Geri kalan 2 öğrencimi 5 erkek arasından seçmek zorundayım. Başka nasıl yapabilirim? 3 kız arasından 2 kız öğrenci seçerim. Geri kalan bir öğrencimi 5 erkek arasından seçmek zorundayım. Başka nasıl yaparım arkadaşlar? 3 kız arasından 3 kız öğrenci seçerim. Geriye seçebileceğim öğrenci kalmadığı için 5 erkekten hiç öğrenci seçmem. Şimdi 3'ün birli kombinasyonu 3 yaptı. 5'in ikili kombinasyonu şurada hesaplayalım. 2 adım gittim. 2'yi de sonuna kadar açtım. 20 bölü 2'den 10 yaptı bakın. 3'ün ikili kombinasyonu 3, 5'in birli kombinasyonu 5, 3'ün üçlü kombinasyonu 1, 5'in sıfırlı kombinasyonu 1. Burası 30, burası 15, burası da 1 yaptı. Demek ki benden istenen durumun eleman sayısı arkadaşlar 46'ymış. Olayımız A olayı olsun. A olayının olasılığı arkadaşlar istenen durum bölü tüm durumdan sadeleştirirsek 2'ye bölersek 23 bölü 28 olarak karşıma çıkıyor. Başka sorulara bakalım şimdi. 3 kız ve 4 erkekten oluşan bir gruptan rastgele 3 kişi seçiliyor. En çok birinin erkek olma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar 3 kız ve 4 erkek varmış. Yani toplamda 7 kişi var. Değil mi? Ben bu 7 kişiden 3 kişi seçeceğim. O zaman diyorum ki örnek uzayımın eleman sayısı 7'nin üçlü kombinasyonudur. Hemen hesap edelim. 3 adım açıyorum bakın. 3'ü de sonuna kadar açıyorum. Buradaki 6'lar sadeleşti. Örnek uzayımın eleman sayısı 35'miş. Benden istenen, özellikle istenen bir durum var. Bu durum ne? Bu seçilen 3 kişiden en çok biri erkek olsun diyor. En çok, en fazla. O zaman diyorum ki ben 4 tane erkek var ya, bu 4 erkekten hiç erkek seçmem.
Mecburen 3 kızdan arkadaşlar 3 kişilik grup olacağı için 3'ünü de seçmek zorunda kalırım. Ya da en çok biri erkek olsun diyor ya. 4 erkekten bir erkek seçerim. Geriye kalan 2 kişiyi 3 kız arasından seçmek zorundayım. Benden istenen durum bu. 4'ün sıfırlısı 1, 3'ün üçlüsü 1, 4'ün birlisi 4, 3'ün ikilisi 3. Yani burası 1 yaptı, burası 12 yaptı. Benden istenen durumun eleman sayısı 13'müş. Bu olayım A olayı olursa A olayının olasılığı istenen durum bölü tüm durumdan 13 bölü 35 olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Bir torbada 3 kırmızı, 2 sarı ve 4 beyaz bilye vardır. Torbadan rastgele 3 bilye alındığında en çok 2 tanesinin beyaz olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar torbada 3 kırmızı, şöyle yapayım, 2 sarı ve 4 beyaz bilye var. Yani toplamda 9 bilye mi var? Ben bu 9 bilyeden 3 bilye seçeceğim. O zaman diyorum ki örnek uzayımın eleman sayısı 9'un üçlü kombinasyonudur. Yapalım. 3 adım açıyorum. 3'ü de sonuna kadar açarsak sadeleştirmeler yapıyorum bakın. Burası arkadaşlar 12 çarpı 7'den örnek uzayımın eleman sayısı 84'müş. Ama bana diyor ki torbadan rastgele 3 bilye alındığında en çok 2 tanesi beyaz olsun diyor. Şimdi istenen duruma geçelim. Şimdi arkadaşlar beyazı ayrı, diğer renkleri ayrı düşüneceğim. 5 tane diğer renk var toplamda, 4 tane de beyaz var. Buna göre sorumu çözeceğim. Özellikle beyazlar için diyor ki torbadan rastgele 3 bilye alındığında en çok 2 tanesi beyaz olsun diyor. Diğer renkler için bir şart koşmamış. Şimdi arkadaşlar en çok 2 tanesi beyaz olsun deyince ne yapabilirim? Beyazlardan hiç almam. Bakın beyazlardan. Diğer renklerden mecburen 3 tane bilye seçmek zorundayım ya. 3 tane seçerim. Buna D diyorum. En çok ikisi beyaz olsun diyor. O zaman beyazlardan bir tane alırım. Diğer renklerden yani 5 tane bilyeden mecburen 2 tane alırım. En çok ikisi beyaz olsun diyor ya. Beyazlardan, pardon, 4 tane beyazımız var. Beyazlardan 2 tane alırım. Diğer renklerden yani 5 tane bilyeden arkadaşlar mecburen toplamda 3 bilye alacağım için 1 bilye alırım. Bakın en çok 2 dedi. Ben de burada fark ettiyseniz 2'de durdum. En çok 2 demek hiç olmaması, bir tane olması, 2 tane olması demek. Dikkat edin, beyazda bunları uyguladım. 4'ün sıfırlısı 1. Arkadaşlar 5'in üçlüsü 2 yapıyor. Şurada isterseniz hesap edelim bakın. 3 adım. 3'ü de sonuna kadar açıyorum. Bakın 3'ler gitti. 5'in üçlüsü ne yaptı? 10 yaptı. 4'ün birlisi 4. 5'in ikilisi ile 5'in üçlüsünün cevabı aynı olduğu için o da 10. 4'ün ikilisini hesap edelim şurada. 2 adım açtım. 2'yi de bakın sonuna kadar açtım. 6 mı yaptı? Yazıyorum. 5'in birlisi 5. Burası 10. Burası 40. Burası da 30 yaptı. Yani arkadaşlar burası 80 mi yaptı? Benden istenen durumun eleman sayısı 80 yaptı. O zaman A olayının olma olasılığı diyorum. İstenen durumun eleman sayısı bölü tüm durumun eleman sayısı da 84'tü. Sadeleştirme yaparsak 4'e bölersek 20 bölü 21 olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. 3 kız ve 4 erkek öğrencinin bulunduğu bir sınıftan rastgele 3 öğrenci seçiliyor. Buna göre seçilen 3 öğrencinin en az birinin kız olma olasılığı kaçtır demiş bize. Örnek soruya da oldukça zaten benziyor arkadaşlar. Toplamda 3 kız 7 <laughs> erkek konuşabilsem. Yani pardon 3 kız ve 4 erkek yani toplamda 7 öğrencim var. 3 kız, 4 erkek toplamda 7 öğrencimiz var. Ve bu 7 öğrenciden 3 tane öğrenci seçeceğim. O zaman diyorum ki örnek uzayımın eleman sayısı 7'nin üçlüsü şeklinde bulunur. Hemen 3 adım gidiyorum. 3'ü de sonuna kadar açıyorum. Demek ki örnek uzayımın eleman sayısı arkadaşlar 35'miş. Düzeltelim şunu. Burası tamam. Benden istenen bir durum var. Onu da bulalım. Şimdi istenen durumda diyor ki seçilen 3 öğrencinin en az biri kız olsun diyor. O zaman 3 tane kız var. Bu kızlardan bir tane seçerim. Geriye kalan 2 kişiyi 4 erkek arasından seçerim mecburen. Devam edelim. En az biri kız olsun diyor ya. 3 kızdan 2 kız seçerim. Geriye kalan bir kişiyi mecburen 4 erkek arasından seçerim.
En az biri kız olsun dediği için 3 kızdan 3'ünü seçerim. Geriye seçebileceğim kişi kalmadığı için 4 erkekten kimseyi seçemem. 3'ün birlisi 3. Az önce 4'ün ikilisini 6 bulmuştuk. 3'ün ikilisi 3. 4'ün birlisi 4 arkadaşlar. 3'ün üçlüsü 1. 4'ün sıfırlısı 1. Buradan 18. Burası 12 yaptı. Burası da 1 yaptı. Yani 31 yaptı. O zaman benim A olayımın olma olasılığı istenen durumun eleman sayısı bölü tüm durumun eleman sayısından 31 bölü 35 olarak karşıma çıkıyor. Devam edelim. Bir torbada 4 yeşil, 3 mavi ve 1 siyah top vardır. Torbadan rastgele 3 top alındığında en az 2 tanesinin mavi olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar 4 yeşil var, 3 mavi var, bir de siyah top var. Yani toplamda 8 top mu var? Ben bu 8 toptan 3 tane seçeceğim. O zaman diyorum ki örnek uzayımın eleman sayısı 8'in üçlü kombinasyonu. Hemen 3 adım git. 3'ü de sonuna kadar aç. Yani kaç çıktı arkadaşlar? Örnek uzayımın eleman sayısı 56'ymış. Şimdi en az 2 tanesi mavi olsun diyor ya. Mavi ile diğer renkleri, yani diğer renkler toplamda 5 tane değil mi? 5 tane diğer renk artı 3 tane mavi şeklinde düşünüyorum. Tamam. Şimdi torbadan rastgele 3 top alındığında en az 2 tanesi mavi olsun diyor. Ben o zaman istenen durum yazalım şuraya. Ben o zaman 3 tane maviden arkadaşlar 2 tane alıyorum. En az ikisi dediği için 2 ile başlıyorum. Mecburen diğer 5 renkten maviden 2 tane aldığım için kaç tane almak zorundayım? 1 tane. Bunlara da diğer diyorum. Peki başka ne yapabilirim? En az 2 tanesi mavi olsun diyor ya. O zaman diyorum ki 3 maviden 3 tanesini alırım. Geriye diğer renklerden alabileceğim top kaldı mı arkadaşlar? Kalmadı. Zaten üçünü de maviden seçtiğim için geriye diğer renklerden alabileceğim top kalmadı. 3'ün ikilisi 3, 5'in birlisi 5 yapar. 3'ün üçlüsü 1, 5'in sıfırlısı 1 yapar. Burası 15 artı 1'den istenen durumun eleman sayısı 16 olarak karşıma çıkıyor. Olayımı A olayı dersem A olayının olma olasılığı istenen durumun eleman sayısı bölü tüm durumun eleman sayısı. Arkadaşlar 8'e bölüp sadeleştirirsem gördüğünüz gibi cevabım 2 bölü 7 olarak karşıma çıkıyor. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.